Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bomba gibi serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Minimum Map'te oynadığımız Lycan serisinin on altıncı bölümüyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şu anda dört yüz on altı aboneyiz. beş yüz aboneye son seksen dört kişi kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Güzel şekilde kasılmaya devam ediyoruz abi. doksan dokuz leveldik biliyorsunuz. Şöyle yüz levele çok az kaldı. Av görevini yaptım. Şimdi sizlerle birlikte yüz level olalım artık. Böyle hop yüz level hayırlı ve uğurlu olsun. Çok güzel. yüzde altıda X P'miz oldu. Çok güzel, artık yüz levele ulaştık. Böyle Ejderha Tanrısı sandığında açalım abi, markalarımız gelsin. Artık Berserkerli kaskımızı takabiliyoruz. Buradan altı Berserker alacağız. Buradan da üç canavarımızı alıyoruz. Şimdi artık ufak ufak Razador'a hazırlanmamız gerekiyor bizim. Eksiklerimiz bir tane ateşli bilezik, ateşli zırh, ateş tılsımı, eli ateş, ateş elementi. Onun dışında on x ve kritik dirençli on x lazım. Tek yemememiz için. Bir de elmas lazım. Bu altı eksiğimizi tamamlamamız gerekiyor. Onun dışında fazla bir eksiğimiz kalmadı zaten. O şekilde devam edeceğiz bakalım. Bu arada pazardan gelen satışı da göstereyim size. Pazardan yine güzel para geldi. on bir won on beş M para var. Pazarın süresi bitti. Tekrardan premium dükkan alıp yenileyeceğiz. dört won'a Şahin Kalkan satıldı. Böyle parayı bir üstümüze alalım. on bir won altmış beş M, neredeyse on iki won'a yakın bir paramız var. Yine güzel bir pazar kuracağız. Satacaklarımızı satacağız yine. Güzel paralar gelecek. Eksiklerimizi tamamlayacağız inşallah bu, bu videoda. Razador keser miyiz bu videoda, kesemez miyiz onu bilmiyorum. Ama itemleri tamamlarsak eğer yetişirse bu videoda Razador'u bir deneriz. Zehir kanamasız kesebiliyor muyuz? Kesemiyorsak yüz üçe kasıp zehir kanamayla halletmeye çalışacağız. Bakalım durumlar nelere gösterecek. Devam edelim bakalım. Bir gelişme oldu mu kayda gireceğim. Şöyle üstümde lanet kitabı olması lazımdı. Aynen iki tane varmış. Gidelim biyolog görevimizi verelim. Onu da aksatmayalım abi. Önemli zaten bizim için. Onun dışında av görevini de yapacağım. yüz tane okul savaşçı istiyor. Buradan da yüzde on beş eksi alacağım. X P'm yine neredeyse bir kutu dolacak. yüz beşe doğru kasacağım bu arada hesabı. yüz beşte bırakacağım. yüz beşte uzun bir süre duracak. Ejderdir, Zodyak'tır. İşte Razador'dur. Bunları yapacağız. Güzel misleri dizdikten sonra hedefim artı dokuz Zodyak pençe olacak. Sağlam bir pençe falan da ayarlarız. O şekilde devam ederiz. Bu arada geçti değil mi? Ben yanlış görmedim. Geçti herhalde. Biyolog görevi. Aynen. İki tane kitap topladım. on üç tane kaldı. Tam geçmiş. Gayet güzel. Arkadaşlar elimde bayağı bir kralı yakala var. Şöyle göstereyim size. iki yüz elli beş set var. Bunların hepsini oynayacağım. Bakalım kaç tane bronz, kaç tane gümüş, kaç tane altın alacağız. İyice bir oynamasını ben bir öğreneyim. Biraz video falan izleyeceğim. Biraz alışma süreci var bakalım. İnşallah güzel bir hasılat alırız. Altınların tanesi en son elli beş altmış M'di. Gümüşlerde yirmi yirmi beş M'di. İnşallah güzel bir kazanç sağlarız ki eksiklerimizi alırız biliyorsunuz. Simyalarımız eksik. Bunları oynayacağım. Birkaç tane oyunu size gösteririm. En son sonuca geçeriz. Arkadaşlar beş yüz elli puanla ilk altınımı aldım. beş tane altın aldım buradan. Altınların tanesi elli beş altmış M civarında. Yani burası direkt üç won kafadan çok temiz bir para. on beş tane de gümüşüm var. Gördüğünüz gibi seksen sekiz tane de bronzum var. Oynarken kafayı yedim. Gerçekten kafayı yedim. Çok zor bir oyun. Yani oynaması biraz el, el alışkanlığı istiyor. Biraz setleri çöp ettim ama yapacak bir şey yok. Ne kadar ganimet kazanırsak kârdır yani. Ne kadar para kasarsak o kadar kasmaya çalışacağız inşi, inşi, inşallah işte konuşamadım. Paint'ten oynuyorum bu arada. Kendim bir tane çizdim. Oradan kendim oynuyorum arkadaşlar. Paint'ten bir Böyle bir kare çizdim. Oradan buradan işaretleyip oradan da işaretliyorum. Aynı şekilde oynuyorum işte. Bakalım neler kazanacağız. Hep beraber göreceğiz. Şu anda kaç setim kaldı? Şöyle yüz kırk sekiz daha setim var. Hepsini oynayacağım. Size sonuçları göstereceğim. Daha on dört gün daha var. on dört gün daha, daha kasacağız. Yararlanabildiğimiz kadar bu eventten yararlanacağız inşallah. Güzel ganimetler elde etmeye başlayacağız. Satıp güzel bir şekilde hesabımızı dizip hazırlığa hazırlanacağız inşallah. Ben devam edeyim. Bir sonuç çıktığı zaman yani toplam sonucu gösteririm sizlere. Evet arkadaşlar, şu anda canlı yayındayım. En son kralı yakala oynuyordum. Böyle kastığım hasılatı göstereyim. beş tane altın, otuz beş tane gümüş, iki yüz on altı tane de bronz çıktı. iki yüz bronz bir buçuk won ediyor. Gümüşlerin tanesi on iki m'e kadar düşmüş. Altınlar da kırk m'e kadar düşmüş. Bilmiyorum, satarım veya biriktiririm. Hemen sonunda satabilirim. Bakacağız. Tekrardan bir pazar kuracağım. İtemleri falan aldım abi. Güzel pazar kurup farm'a gideceğiz. Ama öncelikle bir üç K app çektim. App takviyesi yaptım. Ticaret camı aldım. Şimdi benim başlığımın süresi bitmişti. Şuradan bir başlık alayım ki kostümle beraber üç canavar veriyor. Set bonusu alalım oradan. Buna da bir yirmi şeytan getiririm. Şuradan kırk dokuz epe bir başlığını da alalım. üç canavar üç canavardır. Onun dışında premium dükkanımız bitti. Premium dükkan lazım. Biraz premium dükkan çevirelim. Ondan sonra çarka falan da gireceğiz. Nazar çıkarmaya çalışacağız. Şöyle biraz açalım bakalım. altı saat verme bana. Ver şöyle bir tekte yedi günlük, on beş günlük, yirmi sekiz günlük falan. on iki saat. İlla epi harcatacak, harcatacak yani. Hep on iki saat altı saat veriyor. Bak başka vermiyor. Hadi zorlama artık ya. Biraz güzel bir şeyler ver. Hiç şansım yok şu premium dükkanda ya. Kaç gün oldu acaba? Onu bakalım, hemen geliyorum. Böyle arkadaşlar toplam kaç günlük çıktı? altı gün yirmi üç saat, yani yedi günlük bir haftalık çıkarmışız. Şimdilik işimizi görür, yeter. Şimdi bizim çarın hasarını arttırmamız için pete ihtiyacımız var. Biz şey kullanıyoruz. Vayne kullanıyoruz ama onun hiçbir özelliği yok. Onun için bize mini dal lazım. Buradan iki K I P yirmi canavar alacağım. Onun için melee paketini alıyorum. Ona beş yüz F verdik ama bizim hasarımızı bayağı bir arttıracak bu. Önemliydi yani bu. Onun için bunu aldım. Pazarı kuralım şimdi, envanterde yer yok. Onu açarız. O, oradan da yirmi canavar. üç canavar da kostümlerden tertemiz. Hasar bayağı bir artacak. En son metne on beş K falan vuruyorduk. Bakalım hasarımız ne duruma çıkacak. Şöyle şunu bir takalım. Şuradan üç canavar alalım. Mini dalımız nerede bizim? Güzel. iki K hep yirmi canavar. otuz gün buradan kafa rahat. Bu meleği biletlerini de satarız. Nerede? üç tane meleği bileti geliyordu. üç bana da bunları satarız tanesi bir ondan. Oradan da para gelir. Temiz.
Vayne'i yollayalım. Bu Vayne'i de bir değerlendireceğim. sekiz günü kaldı. Bir okçu açıp okçuyu atacağım bir yere. Orada kassın bir şeyler. Onunla düzenleyeceğim. Buradan da güzel iki K yirmi canavarımızı aldık. Hasarımız bayağı arttı, artacak. Şöyle arkadaşlar bir kayda gireyim. Pazarımı kurdum. Kurduğum pazarı göstereyim sizlere. Şöyle fiyatları göstereyim. Siz zaten videoyu durdurup bakarsınız. Şöyle seri seri on üzeri altı won. Şöyle güzel bir pazar kurduk. Buradan güzel paralar gelecek. Hepsi satıldı mı elması on x'i on x'i simyaları alacağız inşallah. Şimdi bir çark çevireceğiz. Bakalım nazar çıkarabilecek miyiz? Evet, şöyle kayda girelim. Önemli ana geldik. iki bin yüz otuz dört epim var. Devamı gelebilir. Yine ep çekebilirim. Veya arkadaşlar sunucusundan ep kupon alıp, alıp takviye de yapabilirim. Biraz çark çevireceğiz. Lollipop'umuzun iki günü kaldı. Bir on beş gün olur, otuz gün olur, altmış gün olur. Bize lazım. Biraz çevireceğiz bakalım. Umarım çıkarabiliriz. Biraz size çevireceğim. Ondan sonra biraz kay-, kayıt dışı çeviririm. Çıkarsa size gösteririm. Bakalım seri seri anahtar çıkarsa güzel olur. İnşallah zarar etmeyiz. Şöyle biraz çevirelim bakalım. Sonuçları göreceğiz. İçimden bir his çıkacak gibi di-, diyor ama bakalım şans. İnşallah çıkarırız. Şöyle arkadaşlar lonca ile lonca boss'una geldik. Lonca boss'unu keseceğiz. Bu arada nazar tılsımı çıkaramadım. iki K hep çöp oldu. Çıkanları gösteririm ben size şimdi. Lonca boss'unu bir yapalım. Ondan sonra göstereceğim çıkanları. Çağrıları getirsin. Hatta ben de arası çıkanları göstereyim. Hep çöp oldu. Yapacak bir şey yok. Şansımızı denedik. Çıkabilirdi de. Bir tane alev aldık. Onun dışında şöyle göstereceğim. Bir yani yenilensin. Nesne market. Yani biraz kötü aldık ama yapacak bir şey yok. Böyle yenilik diyeyim. Yine biraz kazancımız var. Bir tane alev aldık. Efsun aldık. Demirci aldık. Soylu aldık. Şöyle enderler aldık. otuz günlük pet aldık. Antika aldık bir tane. Onun için yine Efsun'umuz var. Efsun arttırlar var. Gaya kesesi var. Enderler var. Demirciler var. Hızlandırıcı var. Kor var. Markalar var. Yine petimiz var. Bu petler falan para eder. Ama pek bir şey çıkaramadık. Sağlık olsun. Tekrardan app çekip yine deneyeceğim çıkarmayı. Evet arkadaşlar şöyle tekrardan bir kayda girmek istedim. Lonca boss'unu kesiyoruz şu anda. Bayağı bir güçlü, bayağı bir vuruyor. Bayağı da bir dayanıklı bir şey. Şöyle ilk defa girdim. Bayağı da zevkliymiş bu arada lonca boss'u. Buradan yüz elli puanımızı alacağız hesap başı. Artık güzel bir şekilde puan kasıp element atmaya başlayacağız inşallah. Bu şekilde devam ediyoruz. Tekrardan görüşürüz kesmeye yakın.
Evet arkadaşlar, boss'u kestik. Şöyle göstereyim. yüz elli onur madalyası aldım. Gayet, gayet güzel oldu. Bunu da her hafta geliriz artık. Şöyle arkadaşlar silah Ramazan'a veriyorum. Element deneyecek bir, bir tane puanı var. İnşallah geçerse gerisinde Mustafa Reis'e arttıracağım. Şöyle silah vereyim. Bir denesin bakalım. Ateş elementini alalım. Gaz dört için ufaktan hazırlanalım. Bakalım aslında inşallah güzel bir oran. Artı üç güzel bir oran element yakalarız. Güzel bir ateşin gücü ve S T R alırız inşallah. Maalesef geçmedi. Yapacak bir şey yok. Kaplan versus ayı. Bu sefer de kaplana dönüştük. Kaplan ya. Bak nasıl tek attım hepsine. Şöyle silahı da element attırdık arkadaşlar bu arada. Onu da göstereyim sizlere. Silahı şimdi birazdan verecek Mustafa Reis. Şöyle silah artı üç oldu. Şöyle göstereyim. Ateşi üç. Ateşin gücü on. Artı sekiz S T R. Gayet güzel. Buradan da ateşin gücünü almış olduk. Gaz dörde yok edeceğiz gerçekten. Gayet güzel oldu. Hayırlı ve uğurlu olsun. Mustafa Reis'in de buradan eline sağlık. Teşekkür ediyorum. Şöyle on won da vereyim kendisine. Elementin parası olarak. Hak geçmesin. Şöyle ödemesini yapalım kendisine. Teşekkür ediyorum element için. Mustafa Reis eline koluna sağlık. Şöyle ödememizi yapalım. Teşekkür ederim. Patlattık abi. Bakalım kaç sandık atacak şansıma. Artık sandık var mı bilmiyorum. Attı mı sandık? Galiba iki tane mi attı? Üç tane mi attı? Hidra'nın sandığı bir gördüm. Hidra'nın sandığı iki gördüm. İki tane mi attı? Galiba iki tane attı. Yanlış görmüyorsam. Sandıkları Mustafa Reis bana verdi. Açmamı söyledi. Açalım bakalım şansına. Teşekkür ediyorum bakalım. Buradan ne çıkaracağız? Metal çıkarsa gerçekten güzel olur. Metal çıkarsa Mustafa Reis'e vereceğim. Geçit bileti attı. Ne attı? Cadı attı. Hop on demiş kuşak attı. Hop beş tane liderin notu attı. Ah be, bir metal çıksaydı iyi olur da. on demiş kuşak bir de cadı attı. Sağlık olsun. Keşke metal çıksaydı. Böyle cadıyı kesiyoruz bakalım kesebilecek miyim? Keserim diye düşünüyorum. Hatta bir tane de saldırı markası basayım. Garanti olsun. Şöyle hasarımız yüksek olsun. altı, altı iki yüz vuruyorum. Rahat şekilde keserim diye düşünüyorum. Bakalım seri seri indirelim abi. Markalarımı bastım. Her şeyi bastım abi. Şebnem falan da bastım. Şöyle bir tane de yeşil iksir basayım. Drop atar diye düşünüyorum inşallah. Şöyle bakalım. Hasar yüksek. Şöyle sonda bir kanamayı vereceğim.
Kanama yedi. Rahat bir şekilde keserim diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Böyle artı yedi cennetin gözü kolye atarsa, canavar taşı, hız taşı falan atarsa güzel olur. Onlar güzel para ediyor. Şöyle hop kestik. Hiçbir şey atmadı. Ya da üstüme mi geldi yoksa? Yo vallahi hiçbir şey atmadı. Drop atmıyor demek ki bu leveli. Sağlık olsun. Arkadaşlar şöyle elimde üç tane demirci vardı çarktan çıkan. Bunları Ramazan'ın kaskına deneyeceğiz. Elinde bir tane artı sekiz Dura kaskı varmış. Bunu dokuza deneyeceğiz bir tane. Tanesi üç won demircilerin, ben Ramazan'a iki won'dan atıyorum. Elimde iki tane daha var bu arada. iki won'dan atarım. Bana oyundan ulaşabilirsiniz. Haberiniz olsun. Artı Lefsun da var. Onun dışında bunları falan da hallederiz. Şimdi bakalım bir deneyelim, inşallah geçer. Şöyle bir şansımıza bakalım bir yaşlı kadından. Senin falcı olduğunu duydum. Bana kaderimi söyle. Biraz şanslı gündesin diyor. Aynen çok şanslı gündeyim. O yüzden hiç ne nazar çıkarabildim ne bir şey çıkarabildim. Bakalım inşallah geçirebiliriz. Şöyle bir tane ayıralım bakalım. Şansımıza inşallah geçer. Şöyle bakalım geçecek mi? Ben bakmayacağım. İnşallah geçer. Şöyle biraz totem yapalım. Şöyle bakalım. Hadi bakalım. Ramazan'ın şansına geçsin. Ramazan'ın şansına geçsin. Bakmıyorum. Bastım abi. Bakmadım. Geçti mi geçmedi mi bilmiyorum. Umarım geçmiştir. Hadi be geçmiş ol. Hadi geçmiş ol. Yandı maalesef. G G. Dedim bende şans yok diye. Ulan geçse ne olurdu ki? Geçse ne olurdu yani. G G. Bu arada arkadaşlar çarktan şöyle ne çıkarmışız? Şimdi bunların tanesi yüz otuz M ediyor arkadaşlar. üç yüz doksan M. Bu elli M ediyor. dört yüz kırk. Bunlar bir won ediyor. dört yüz kırk, beş yüz kırk, altı yüz kırk. Demirciler iki won'dan altı yüz kırk, altı daha on iki won kırk M. Onun dışında alev var. Efsunlar, Mesunlar var. Şu antikaları da açalım bakalım neler çıkacak. Yani iki K app yaklaşık elli beş won ediyor oyun içi değeri. elli beş app kupon satsaydım elli beş won alacaktım. Bir on iki won falan almış olduk. Zarar ettik ama yapacak bir şey yok. Şansımız denedik. altmış gün nazara çıkabilirdi. otuz günde çıkabilirdi. Artık hep Ors gelince bir daha app çeker, bir daha deneriz. Bunları da açalım bakalım ne çıkacak. Ender Safir, yontulmuş yeşim. Onun dışında Ender Yakut, Ender Yeşim. Hadi buradan bir antika yakut versin de altı buçuk on alalım. Zararımız biraz daha düşmüş olsun. Elmas da beş won bu arada, elmas da olur. Antika Yakut, Antika Yakut, Antika Yakut, Antika Yakut. Sen adamsın, sen adamsın. altı buçuk on da buradan geldi. En azından zararı biraz daha indirmiş olduk. Tertemiz. Böyle diğer antikaları da deneyelim bakalım. Antikaya geçecek mi? Buradan da geçerse gerçekten güzel olur. Bir safir deneyebiliyoruz. Bir de yeşim deneyebiliyoruz. İkisi de bir iki iki buçuk on ediyor. Güzel olur yani geçerse. Şöyle safiri deneyelim. Geçti, çok güzel. Yeşim sen de geçersen üç tane antika almış oluruz. Gerçekten moralim biraz bozuldu yani bayağı bozuldu aslında. Hiç kalpten bir şey alamayınca. Bunlar beni biraz olsun sevindirdi şu anda. Bu da geçer mi?
Bu yandı. Sağlık olsun. Altyapısı olmuş oldu. Böyle elmasımızın da altyapısı var. Yakut'un da altyapısı olmuş oldu. Bir tane de ender çıktı biliyorsunuz korlardan. Yani hepsini bir altyapı yapmış olduk. Böyle gerçekten güzel oldu. Bir daha bir sonraki kor açımımızda bayağı bir şeyler elde edeceğiz. Yani antika safir aldık. Bir tane de yakut aldık. Güzel ya. En azından zararın bir yirmi won'u falan çıkardık. Güzel güzel. Fena değil. Kalanını da farmla çıkaracağız inşallah. Böyle pazardan da güzel para gelmiş. Bu arada onu da göstereyim abi. on won yirmi yediden bir para gelmiş. altı won'a münzeviler satıldı. dört won'a yirmi beş M'de şeyler gitti. Bu gümüş kralı yakalalar gitti. Şöyle paramızı alalım. Tekrardan bir on dört won'a yakın paramız oldu. Gayet güzel. Gideceğim şunları da pazara atacağım. Antika Yakut'la Safir'i de pazara atacağım. Oradan da güzel paralar gelsin. Ateşli bilezik eksik. Bileziğimizi alacağız on beş ateşli. on beş ateşli bir zırh alacağız. Bir de ateş tılsımı alacağız. Elimize zaten ateş elementi arttırdık. Onun dışında ayakkabı, kemer, kolye olarak bunu kullanacağız. Küpe olarak da şimdilik bunu kullanacağım. Belki artı sekiz yakut küpe alabilirim. Beceri hasarına karşı koyma beş geliyor oradan hasar yememek için. Onun dışında bütün itemlerimiz hazır zaten. Kostümlere ateş getireceğiz. Kuşağımız şimdilik idare eder. Onun dışında başka bir eksiğimiz yok. Mindalimizi, her şeyimizi aldık. Sadece bir yüzük eksiğimiz kalacak. Onu da artık müze, müzayede gelince halledeceğiz. Veya bir daha epic, epic gelirse bir daha çark çevireceğim. Onun dışında Yakut'la on x'e para biriktireceğiz artık. Devam edelim bakalım. Gidelim bir itemlere bakalım. Güzel itemler alalım. Mesela bir bilezik buldum. Adam olana çok bile bin beş yüz E P, on beş ateşi var. beş delicisi var. üç C P absorbesi var. yedi saldırı hızı, yedi kritik de alacağım. Bir on elli beş M'e bedava. Fazla para vermeye gerek yok abi. Zaten idarelik gazı her türlü keserim. Önemli olan simya setini tamamlamak. Bileziği hallettik. Onun dışında zırh alacağım. Bir de ateş tılsımı alacağım. Hemen bir zırh bakalım. Böyle bir tane de ormancı zırhı buldum arkadaşlar. bir K E P'si var. on beş ateşi var. on C P absorbesi, beş E P absorbesi var. Full dört taş başarılı. Artı altı bir de defansı benimkinden daha yüksek. Benimki artı beşti. Bu da gayet güzel. Bizim Razdör'le çok işimizi görür. beş puan da bunu alalım. Hayırlı ve uğurlu olsun. Böyle de bir tane ateş tılsımı alıyorum abi. Artı bir, beş bayılması, dört savunması var. Ateşin gücü veriyor zaten. Bizim için o önemli. Tabi bayılma savunma da yanında ekstra cabası üç won altmış dokuz eme. Aa, şey won bozmam gerekiyor. Para kalmamış. Hemen onu da çekeyim abi, geliyorum. Böyle üç won altmış dokuz eme de bunu çekelim. Her türlü işimizi görür. Hayırlı ve uğurlu olsun. Gayet güzel. üç parça itemi de gayet uygun aldık. Çok çok güzel oldu. Şimdi buradan on beş ateş geliyor. Buradan on beş ateş gelecek otuz. Buradan on beş gelecek kırk beş. Aynen değil mi? on beş ateş de alacak kırk beş. Simyadan geliyor elli bir. Kostümlerle seksen bir ateşimiz olacak. Her türlü yetecek. Çok rahat bir şekilde yetecek hem de. Hayırlı ve uğurlu olsun. Gayet güzel oldu. Uyguna kapattık. Sağlam da aldık itemleri. Her türlü güzel oldu. Artık tek eksiğimiz kaldı. O da simyalar. Onun dışında bir tane nazar çıkarmamız gerekecek. Başka bir eksiğimiz kalmadı. Gayet güzel oldu.
Bayağı da paramız arttı. Hedefimiz artık elmaslı on x almak. Beta map'e gidip bir hasar deneyelim. Bakalım elimize ekstradan S T R geldi. Onun dışında ekstradan Minda'dan yirmi canavar geldi. Kostümden üç canavar geldi. Bakalım metni hasarımız ne derece yükseldi. Onu da bir görmüş olalım tekrardan. Bir map'e gidip geliyorum. Şöyle bir metni hasarımızı deneyelim bakalım. Minidal'la falan ne derece hasar artmış. Şöyle her şeyi basalım. Şebnemleri falan da basmak istiyorum. Şöyle. Onun dışında Yakut'u açmadık. Yakut'u da bir açalım şöyle. Yakut'la beraber şu an Minidal ve Minidal'den yirmi canavar. Kostüm başlığını da aldık. Set bonus kostümlerden üç canavar alıyoruz. Şu an on beş K'yı neredeyse görüyoruz. on dört yedi yüz falan. Bir de marka basacağım şöyle. Kritik saldırı markası. Marka ile beraber of on altı K mı gördüm? on altı, on yedi K gördüm metne. on yedi bin yüz. Abi bu çar gerçekten olmuş. Süper bir hesap haline gelmiş çar. Gerçekten nesne yapısında da aldık. Çok çok güzel. Hasar gerçekten fırlamış. Ben böyle bir hasar görmedim. on yedi K süper. Baya baya bir hasarımız artmış abi on yedi K. Gerçekten çok güzel artmış. Ve çarın daha bir ton eksiği var. Ona rağmen cesaretlerini de almışız. Çok güzel. Bu hasarla gerçekten öyle bir farm yapılır ki burada. Mükemmel farm yapılır. Daha misli set yok. Misli setten set bonus almıyoruz. Sadece Yakut var. Onun dışında daha eksiklerimiz falan da var hesapta. Yani on dokuz emiş kuşak takıyorum. Böyle Art dokuz olacak Emili veya Ankara Emili falan bir kuşakla takmıyorum. Ona bu kemerimiz artı altı, itemler artı altı, şöyle ateş ayakkabısı falan. Zümrüt küpe bile yok. Vallahi çar gerçekten süper olmuş. on yedi K hasar. Mükemmel. Çok güzel bir Lycan yapma yolunda adım adım ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle bir iki K app daha takviye yaptım. Şimdi ne yapacağım bunlarla? İlk önce bir app kuponu alacağım. App kuponu garanti alacağım. Çünkü app, app'ler çok pahalandı. App satıp bir an önce elmas almam lazım. Onun dışında on x on x almam lazım. Simya sesini bir an önce dizmem gerekiyor. O yüzden app alacağım bir on tane. Şöyle bir on tane app çekip hemen seri bir şekilde geliyorum. Kalan app'le ne yapacağımızı size göstereceğim. Şöyle bir on tane app kuponu çektim abi. Buradan güzel para gelecek. iki won yirmi M şu anda tanesi. Hatta ne kadar geldiğini bir hesaplayalım. Hesap makinesinden. Şöyle on çarpı iki virgül yirmiden yirmi iki won para gelecek. Tertemiz para. Gerçekten tertemiz para. En azından on x yirmi altı won onu bize aldırır. Elmas da elli won. Bu ikisi için önemli para. Gayet güzel oldu. Buradan en azından dediğim gibi yirmi iki won almış olduk. App kuponu tertemiz. Bunları da pazara atacağım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, böyle on tane tertemiz. Nesne Market'e Mamut Mucize sandığı geldi. Benim yüzüğün süresi bitecek biliyorsunuz. Bundan da yedi günlük yüzükler çıkıyor. Nazar çıkmıyor ama bakalım belki bir şeyler çıkarabiliriz. Fasulye. Biraz birkaç tane açacağım. Tecrübe yüzüğü.
yedi günlük lollipop olur, bekçiler olur. Çıkarsa güzel olur. Ölümcül gücün yüzüğü çıktı yedi günlük. Bu da şimdilik işimi görür. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapacağız. Balık yapboz etkinliği başladı. Ben balık fiyatlarının bu kadar arttığını hiç bilmiyordum. Uzun zamandır balık etkinliğine katılmıyorum zaten. Fiyatlar gerçekten çok artmış. Orta sandık on sekiz M, büyük sandık yirmi altı M, küçüğü de dokuz M şu anda açımı ve yap bir de altmış M. altmış M gerçekten çok güzel bir para. O yüzden ne yapacağız abi? Karbon olta yapacağız. Şu an baktım karbon fiberler otuz sekiz otuz dokuz M. Yani bir won bozdurayım ben. Karbon fiber yapalım. Alayım balıkçılık kılavuzumu, orta oltamı tutalım balık. Zaten yüz yirmi, yüz yirmi M para vereceğim. yüz yirmi M'i bir saatte bile çıkarırım. Çok güzel para kasacağız. Buradan bir on beş yirmi won bile kasarız. Yani balık gerçekten süpermiş. Acayip güzel parası varmış. Balık tutalım. Bize para lazım. Zaten güzel para gelecek pazardan. Bir de balıktan paramızı kazanalım. Karbon fiber yapalım. Tekrardan görüşelim. Sabaha kadar bugün bir balık tutalım. Oradan da güzel para gelsin. Böyle balıkçıya geldim. Malzemeler dediğim gibi bir won yirmi bir M tuttu. Şöyle karbon oltamızı bir yapalım. Arındırma abi. Buradan karbon oltamızı alalım. Hayırlı ve uğurlu olsun. otuz gün boyunca bizde olacak. Her türlü parasını çıkarıyor zaten. Buradan marketi aç. Buradan biraz yem alalım abi. Oltamızı aldık. Balık tutmaya başlayalım. Güzel kazançlar elde edeceğiz. Sabaha kadar büyük ihtimal tutarım. Dayanabildiğim kadar. on beş won, yirmi won, artık otuz won ne kadar kasarız bilmiyorum ama güzel para gelecek. Gerçekten balıkta güzel para varmış. Yapbiyenin altmış M olduğunu görünce bayağı bir balık tutasım geldi yani. Bakalım ne kadar hasılat alacağız. Ben göstereceğim zaten sizlere. Devam edelim bakalım. Şurada bir tane balık yapboz şeyim vardı. Bunu da alayım. Burada bir tane daha alevim varmış. Bu arada bunu yeni görüyorum. Güzel güzel. Bakalım ne kadar sonuç yapacağız. Ben saat saat size sonuçları gösteririm. Arkadaşlar şöyle dört yüz tane balık yapboz sandığı var elimde. dört tane deluxe var. Bir tane yapı tuttum. Tanesi altmış M biliyorsunuz ki güzel para gelecek. Etkinliğin de bitmesine az kaldı. Oyun birazdan bakıma girecek. O yüzden sandıkları oynayacağım. Hasılatı size birazdan gösteririm. Arkadaşlar şöyle bayağı bir sandık çıktı. Bir tane de yapbimiz var. Toplamda iki buçuk won, üç won'a yakın bir para kasmış olduk. Buradan da karbon fibere bir won yirmi M vermiştik. Her türlü kârdayız zaten. otuz gün boyunca bu karbon olta bizde. Bütün balık etkinliklerini değerlendireceğiz inşallah. Bu videolukla buraya kadar olsun. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. beş yüz aboneye çok az kaldı. Desteklerinizi gerçekten bekliyorum. beş yüz abone olursak çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çok güzel içeriklerle karşınızda olacağım. Lycan gerçekten çok güzel bir farm yapacak. Hazır ejderi kesecek. Hazırlanın abi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.